Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda Lionel Messi kartını aylar yıllar sonra kadroma dahil ettim. Yani özledim keratayı ya. Gerçekten özledim. Bir de dizilişte küçük değişiklikler yaptım. Bir de onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, ya da kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadro bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde, ya da kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 5-2-3 dizilişini hem deneyip hem deneyimimi de size anlatacağım. Artı bir de Lionel Messi kartını yıllar sonra bir daha, yıllar sonra değil mi de aylar sonra bir daha kadromda göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı çok sevinirim. Yani bir beğeni benim için çok moral oluyor, çok motivasyon oluyor. O yüzden bir beğeni hor görmeyin lütfen. Haydi yine kesmeden maça. Bakalım ne olacak. Tony Adams verdi hemen Di Marco'ya. Di Marco'dan hemen Leo. Rafael Leo. Rafael Leo gidiyor. Lan oğlum al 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 al. Tamam, çok güzel. Hemen verdik. Şöyle bir Victor Osimhen'den de kral, yani biraz hızlı bir pas atsan çok daha güzel olurdu. Pedri'den hemen Lionel Messi'ye doğru. Lionel Messi, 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 Messi. Messi gidiyor. Messi'den ara pas ne alaka? Şut da. Hiç de yalan söylemiyorum. Yani hiç beklediğim bir şut değildi ya. Hadi oğlum çekiştir, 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 çekiştir. Hemen Victor Osimhen ya abi, nasıl ya? Ya yuh ya. Ya Lionel Messi de bir kaçırıyorsa siktir git ya.
Kaleye gol atamıyorum. Allah belanı versin bu ne? Bu nasıl bir şey? Bu kadarı yeter artık. Yeter. Oha!
Abi Lionel Messi de kaçırıyorsa şu pozisyonu ya, sen futbol oyunu yapma ya. Oha. Hemen Osimhen. Şöyle bir Messi'ye doğru da Messi geçemez ki onu. Onu da çıkart. Onu da çıkart. Onu da çıkart.
Başkanın anasını sikem dedim.
Hemen Pedri. Pedri ama olmadı da kral Zidane nereye gidiyorsun ya? Tövbe yarabbi, kaçtığı yere bak ya. Hemen Pedri. Messi. Yine geçemedik abi.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Hemen şöyle bir. Abi hiç ilk yarı var ya, hiç oyun yok ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi hız kesmeden ikinci yarıya. Yine başlattık ikinci yarıya da. Bakalım ne olacak. Bak ya, bak Pedri, bak ne kadar güzel kaçtın. Abi yok, benim oyuncularıma harbi diyorum bir şey var ya.
Hadi be Messi, hadi be Messi. Hemen Arnold'dan içeri. Hadi oğlum. Oğlum bir tane gol ya. Bir tane, bir tane. Bayağıdır bir kafa gol atmadık. Hadi bir Lionel Messi. Abicim önünden geçiyor bir de ya. Hadi oğlum. Yapma, yapma kral. Tamam. Şöyle bir pas. Şöyle, şöyle. Yapma kral, orası değildi işte ya. Orası değil ya.
Kaybedenlere asla kızmam. Ama vazgeçenleri ve yenilgiyi baştan kabul edenleri siler atarım.
Abi anlamıyorum ya. Bütün var ya moralim, motivasyonum, her şeyim düştü ya. Her şeyim ya. Ben değişikliklerimizi yaptık. Bakalım ne olacak. Yapma da kral ya. Yapmayın şunu ya. Tamam. Rüdiger. Bale. Hemen Scholes. Ya kral öyle bir pas atma işte yani. Öyle bir ara pas da olmaz zaten. Mbappe, Seedorf. Hemen Seedorf. Hadi oğlum. Ya kral nasıl alamadın ya? Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Gerçekten yani bu maç abi anlamıyorum ya. Harbi diyorum şu son güncelleme var ya. Son güncellemeden sonra harbi diyorum oyun boka sarmış harbi diyorum ya. Bir şey var bu oyunun. Ya ben önceden şimdi son zamanlarda yalan yok. Hani iyi paslar etmeye başlamıştım. Lan şimdi ne oluyor? Ya düşün artık yani defans yapmaktan artık korkuyorum. Bilmiyorum ya. Belki bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama ya kendimi geliştireceğim ya. Yine kendimi geliştireceğim. Yapacak bir şey yok. Yani her güncelleme sonra illa kendini geliştirmek zorunda kalıyor insan. Çünkü her şeyi değiştiriyorlar. Anlamıyorum. Yapacak bir şey yok. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bir dakika görüşmek üzere. Bay bay.